Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Hemen girelim.
Karşılaşma bulundu.
Lotus geldi. İyi, güzeldir.
Eğitim bitti.
Hadi bakalım, ISO oynayalım.
Hadi.
Kayıt nasıl? Okey. İyi, iyisiniz inşallah.
Hepsini öldürürsek Spike'ı imha edecek kimse kalmaz.
Tatiliniz iyi geçiyor.
A atıyorum.
Dolduruyorum.
Tamamdır, kayıt tamam.
Duvara.
Kaydı durdurmak zorunda kaldım.
Dalga geliyor. Hedefi.
Kapı var.
Onları boğacağım.
Spike'ı yerleştir.
Spike kuruldu.
Önüm var. Arkadan gelmiş 4 ya. Tamam dayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kötü kaybettik ya. Neyse. Alırız maçı. Alo, ses geliyor mu?
Tek tabanca.
Şu reis yanında kaç tane patlayıcı taşıyor ya? Biraz insaf.
Dolduruyorum.
Buraya dikkat. Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Odaklan.
Hedefi bu. Dengesizleştiriyorum. Siper oluşturuyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Hedef C'de. Tam burası.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne ya? Takım kötü oldu.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Bir şey almasam da oturuyor.
Bir silaha hayır demem. Teşekkürler.
Kötü ya.
Açıklarını kollayın.
Eko kaldık ya böyle.
Duvar hazır.
Spike'ı yerleştir.
Odaklanıyorum.
Onları boğacağım.
Spike'ı yerleştir.
Ayko'yu akladım. Ultim hazır.
Aldım da bunu.
Dikkatimi dağıtmayın.
Daha var bir
Bir düşman kaldı.
Aldım. Bu eko tur aldık bari.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz. Birbirinizi kollayın.
People Plat bu arada oynamak isteyenler oynarız rekabet.
Dikkat. Buraya dikkat.
Denge. Odaklanıyorum.
Kaçış yok.
Nasıl oldu la o ben öyle?
Mermileri durduruyorum.
Ultim hazır. Dolduruyorum. Sular yükseliyor.
A'da düşman görüldü. Hareketleri kısıtlı.
Atmadı ya.
Çekilin yolumdan.
Kaç kaç kaç. Arkadan geliyor. Lord gelecek ya.
Dalga geliyor. Spike taşıyıcımız öldü.
Bir düşman kaldı.
Çekin şunu. Spike'ı aldım.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Lan.
Böyle zorlu hedefler kolay bulunmuyor.
Biraz zor vurdum yemin ediyorum ha.
Zaferimiz tek seferlik olmasın. Devamını getirelim.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Aa gidelim. Oo.
Zayıflatıyorum. Siper oluşturuyorum. Orada. Hedef
Ah oy vuramadım. Çok kötü öldüm ya. Vuramadım.
Ultim hazır.
Hiç fena değiliz.
Geldim. <clears throat>
Dolduruyorum.
Tamam, kayıt devam ediyor.
Sular yükseliyor.
Sensör devre dışı.
Onları boğacağım.
Görüş kısıtlanıyor.
Mermileri durduruyorum. Hedefi zayıflatıyorum.
Spike'ı yerleştir.
Oraya vurdum da.
Spike kuruldu.
Hedef etkisiz.
Arka olabilir.
Eğlence bitti.
Şurası gelecek ya. Geçit iyidir geçit.
Mermiler engelleniyor.
Ah kızdım ama.
Bir düşman kaldı.
Bizim base'de.
Orada.
Hedef A'da.
Gelsin. Güzel güzel.
Hareketlerini izleyin, öğrenin. Ve hepsini onlara karşı kullanın.
Dur takas yap, takas takas. Adama takas diyoruz.
Dengesizleştiriyor.
Spike taşıyıcı düştü.
Spike B'de düştü.
Mermileri durduruyorum. Odaklanıyorum.
Ve bir cross koyuyor kesin ya.
Onları boğacağım.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Ultim hazır.
Köşede. Direkt solunuzda.
Dikkatimi dağıtmayın.
Tamam, yok.
Spike bende. Duvar hazır.
Spike'ı yerleştir.
Dalga geliyor. Kalkan geliyor. Spike kuruldu.
Orada. Orada.
Bu bir acıdan
Epey ders çıkardı.
Güzel güzel. Fight'a devam ediyoruz, okey.
Siper odaklan. Dengesizleştiriyorum.
Hedef yerde.
Odin var ya.
Spike taşıyıcı düştü.
Abi Odin ne?
Spike A'da düştü.
Yok yani. İyiymiş.
Ya bir yandan öldüm, bir yandan da
Ayakta kalan son oyuncu.
Gidiyorum. Geri geleceğim.
Ne yaptı la bu? Kötü oldu ya.
Akıl da silahlar kadar tehlikeli olabilir. Kullanın.
Adamlar Odin oynuyor, yemin ediyorum.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Bakın şimdi.
Mermileri dur. Hedef zayıflatıyor.
Bu iş bende.
Buraya dikkat.
Dikkat dikkat.
Git başımdan.
Spike A'da düştü.
Etkisizleştirildi.
O da gitti.
Dikkat.
Nüfusu var mı?
Hayır yok. Gel ağaca. Ağaç temiz.
Orada.
Dikkat et oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente ente.
Tamam, riskler falan var ama bayağı iyi geziyoruz bu işte.
Takasa geliyor mu Jet? Zaten daha iyi.
Spike düştü.
Odaklanıyorum.
Gel gel gel, girdim.
Yoru Spike sende kanka.
Girin sayda.
Siper oluşturuyorum.
Çekilin yolumdan.
Zayıflatıyorum.
Arka geldi, kapı geldi.
Yavaşsın.
Tamam, ikisi de burada. Biri kapıdan açıldı.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Telaş.
Kesine kadar yarışmaca.
Güzel.
Dolduruyorum.
Arka kayıt gidiyor, bak bakıyorum.
Dolduruyorum.
Açılacak.
Spike'ımız düştü.
Dengesizleştirip odaklan, siper
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
oluşturuyorum. Spike'ı aldım.
Spike bende. Tam burası.
Ah, kızdım ama. Sonlarına sürüklenecekler.
105 base.
Kimse yok.
Abi alamadı adam onu, şaka gibi ya. Güzel oldu.
Bir düşman kaldı.
Bitti. Dolduruyorum.
O da buradaydı ama.
Görüş kısıtlanıyor.
Sular yükselir.
O site'da tutuyor. B'ye koşun, B'ye. A'da durun.
Onları boğacağım.
Spike'ı yerleştir.
Spike kuruldu.
Hızlı ol.
Tekrardan geldim.
Göstermeyin. A'ya göstermeyin. C ya da B'ye gidin.
C'ye koşalım.
Spike bende.
Spike'ımız düştü.
Çok kötü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hedefi buldu.
Dolduruyorum.
Dengesizleştiriyorum.
Hepsini duyacağız.
Mermileri durduruyorum.
Açılsın o. A açılır bu arada. C boş. C açılıyor. Kanka C gelir misiniz artık?
Spike B'de.
Döneceğim.
Hadi bakalım.
Yem çıktı.
Gelmezler ha.
Bariyer yerleştirildi.
C. B yok.
Değil mi?
C mi B mi? Ses vardı burada. C galiba. Evet, C C C.
C, C. Oyuncu.
Spike yerleştirildi.
Odaklanıyor. Zayıflatıyor.
Sar sar.
A atıyorum. C'de düşman görüldü.
Birini indirdim.
Bir düşman kaldı.
Bir dahakine artık.
C'de düşman görüldü.
Çöz yere getir.
Vaçe. Yük kalmadı.
Ya harfleri karıştırdım ya.
Çöz çöz çöz.
Bana yazar, bana bana.
Tek tabanca.
Her savaş bir derstir.
Yanlışlıkla 4 diye 5'e basılı tuttum. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Teçhizat lazım.
Kanka güzel.
Silah lazım. Teşekkür ederim. Odaklanma vakti.
Bunlar yine C geliyor kanka, dağılın dağılın dağılın.
Buraya girmezler. 4 kişiler çünkü.
Burası.
B B B burası.
B.
B B
Ve Vandal var.
Hareketleri kısıtlandı.
110. B 10 110.
Vandal var ya.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Helalsin lan sana.
Hedefim.
Direkt sağ, direkt sağ mı?
Sağ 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 sağ.
Bir düşman kaldı.
O solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarı.
Şimdi zor kısma geçelim.
Oo.
Tek tabanca.
Sadece işimi yapıyorum.
Nasılsınız millet? Buradan harika görünüyorsunuz.
Alacağız maçı.
Zıplayalım.
Bekle.
Zayıflatıyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Soldan açıldı.
Odaklanıyorum.
Burası.
Çekilin yolumdan.
Burası 114 neon ya.
Mermileri durduruyorum.
Kaçış yok.
Kanka köşede var.
Tam kafadan.
Ultim hazır. Dikkatimi dağıtmayın.
Tut ona. Deadlock.
Bir düşman kaldı.
Neredeydi o?
O da
İyi savaştın.
Spike onda.
Güzel.
Çok kötü vurdum.
Çatışma ilk tercihim değil. Ama yapacak bir şey
Çok tarıyorum ya. Korkudan.
ISO gelsene takas. Phantom oynayacak mı?
Phantom oynayacağım. Ya da tam gel atalım istersen.
Dolduruyorum.
Al bak orada arkanda.
Gafil avlayın.
Al onu.
Gidiyorum.
Neresi?
B olabilme imkanı peki? C arkası veya A arkası falan ya da B'ye ışınlandı o. Öyle bir şey yani.
C mi oyun? C. C, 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 C.
Tamam sakin.
Spike yerleştirildi.
Hedefi bu. Dengesizleştiriyorum. Siper oluşturuyorum.
Ay arkaya geçmiş.
Abi var zaten.
Yorum hızlı dönsene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Var var.
Tertemiz.
Ente ente.
Dolduruyorum.
C'ler galiba. B.
Hedefi bu.
Ya B ya C.
Zayıflatıyorum.
C dönüyor.
Spike yerleştirildi.
Görüş kısıtlanıyor.
Site'de biri yok bu arada. Varsa en aşağıda falan pusuyor.
Mermiler engelleniyor. Elveda.
Çöz.
İkisi geride geride geride, ikisi de tarıyor. Tarayacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. Harbor neden çözmedin kanka?
Kanka dedim ya ama.
Merak soruyorum. Birini alırsan çok güzel olur.
Bura boş gibi.
Olsun. B B B B.
Zayıflatıyorum.
C de var, kapıyı aç. Burası da var, burası var.
Buraya
Belki de o B'den burası.
odaklanıyorum.
Bir düşman kaldı.
Aa, C da C'de.
Spike C'de düştü.
C kanka C.
Tamam bir dakika sakin.
Yardım lazım yalnız.
Kanka gitseniz adama, daha niye oyalanıyorsunuz?
Siper oluşturuyorum.
Spike orada.
Tamam, adam sağında direkt burada.
Evet sağımda falan. Infinity.
Git sağına, sağına bak, sağına bak.
Ay iş. Canı yok bu arada.
Yürü yürü üstüne, yürü üstüne, yürü gitsin. At körünü.
Yoru koş. Heh, kanka. Canı yoktu zaten, çok vurdu. Kolsuzluğunu tuttu.
Zayıflığını göster.
Jet gene C'ye gelsene kanka.
Asla.
Drop çıkar mı ya?
Teçhizat lazım.
Pikleyebilirsin. Omunu arıyorum. A galiba.
Dikkat.
Helal.
Spike A'da düştü.
Orası site dolu.
Hedefi bu.
Bakın şimdi.
Mermileri durduruyorum.
Kankacım. Oradasınız ya, o adamı neden vurmadınız?
İndi.
Kanka boş geliyor ya. Açalım mı?
Bir dakika.
C bence. Geçmiş olsun. Vatan sağ olsun.
Kanka C'ye gir, C'ye gir. Kanka C'ye neden girmiyorsunuz da site dışından site tutuyorsunuz?
Spike yerleştirildi.
Yoru gelme, yoru gelme, yoru gelme.
Hedef.
Yoru.
Aa.
Dolduruyorum.
Dikkatimi dağıtmayın.
Raze'i aldım.
Silahım yok ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
88 Raze.
Lan amına.